Merhabalar, Basic Rope YouTube örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki şişle yapılan çok şık bir modelin e, anlatımını paylaşacağım. İpim Himalaya'nın bebe ipi. Siz hangi iple örecek olursanız ona göre hazırlığınızı yapın. dört milim şiş kullanacağım. Örgümüz üçün ve üçün katlarından oluşuyor arkadaşlar. Anlatım videosu olduğu için ben az ilmekle başlayacağım. üç ve üçün katları olarak ilmeklerimizi başlayalım. Şöyle on beş tane ilmek başladım. Bu ilk sıra olduğu için örgümüzün ters yüzü, ilk ilmeğimi örüyorum. Sonra bir düz, iki ters, bir düz, iki ters lastik örgüsü uyguluyoruz arkadaşlar. Bu modelimizde bu lastik çok uygun ve güzel durduğu için bunu uyguladım ben. Siz istediğiniz modeli uygulayabilirsiniz. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Bir de önceki sırada düz ördüğüm burada ters. Şimdi bir ters, iki düz. Bakın. Bir ters, iki düz. Bir ters aldım. Bir, iki düz. Bir ters, iki düz. Bir ters, kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Şimdi ters yüzündeyim. Yine tersi ters, düzü düz olarak bu sırada öreceğim. Siz lastik boyunuz ne kadar olsun isterseniz o kadar örün. Kenar ilmeğimi de düz ördüm.
Birkaç sıra daha örelim. Şöyle yedi sıra lastiğimi ördüm. Bakın burada anlaşılıyordur inşallah. Şimdi modelimizi kuruyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. Yandaki ters ilmeğimi ters ördüm. İki düz ilmeğimin ikisini birden kestim. Burada artırma yapıyoruz. Ters ilmeğimizi örüyoruz. Devam eden iki düz ilmeğimizi kestik. Artırma yaptık. Bir ters ilmeğimizi ördük. Bakın iki ilmeğimizi siz elde örüyorsanız, ben e, boynumda ördüğüm için ilmek alışlarımız farklı olabilir. Düz ilmek, düz yönde nasıl örüyorsanız öyle keseceksiniz. Şu aradaki ters ilmeklerimizde artırmamızı yapıyoruz. İki düz ilmeğimizi kestik. Bakın burada tek ilmeğimiz var. Onu ördük. Kenar ilmeğimi düz ördüm. Bu modeli yakasında e, lastikli yelek hırka yaparsanız e, artı lastik ilmeklerini eklemeyi unutmayın. üçün katı e, ve artı iki ilmek olarak başlayacağız onda. Buna dikkat ederseniz sayılarınız tam gelecektir arkadaşlar. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Düz ilmeğimi aldım. Bu sırada bütün ilmeklerimi düz öreceğim. Bakın artırdığım ilmeğimi de düz aldım. Düz, bakın bütün ilmekler düz. Sıramın sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz olarak ördüm. Örgümün ters yüzüydü bura. Şimdi örgümün düz yüzüne geldim.
Kenar ilmeğimi aldım. Bakın şu alttaki lastik uyguladığımız bölüm burada aynen devam edecek. Bir ters, bakın burada düz o ilmeğimiz. İki düz. Bir ters, iki düz. Bir ters, iki düz. E, tek e, sırada artırma yapacağız arkadaşlar. Tek sırada oluyor artırmalarımız. Diğer sıralarımız birebir aynı. Bakın burada tersim ve kenar ilmeğimi aldım. Şimdi örgümüzün ters yüzündeyiz. Bakın bura e, arka kısmı, şu direklerimiz örgü boyunca çıkacak. Kenar ilmeğimi aldım. Yine alttaki lastiğimizi örür gibi tersi ters, düzü düz öreceğiz burada. Bakın bu iki ilmeğimiz ters. Şimdi düz, iki ters. Bakın iki düz, ters. Şurada tersleri düz ördük. Düz, iki ters. Zaten model yanlış yapmayı kabul etmiyor. Hemen kendini gösteriyor. Şimdi bir kurulumumuz oldu. Aynı işlemi şimdi tekrarlayacağız. Kenar ilmeğimi aldım. Bir ters ilmeğimi ördüm. İki ilmeği kestim. Artırmamı yaptım. Ters ilmeğimi ördüm. İki ilmeği kestim. Artırmamı yaptım. Ters ilmeğimi ördüm. İki ilmeği kestim. Artırdım. Ters ilmeğimi yaptım. İki ilmeğimi kestim. Artırdım. Ters ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Kenar ilmeklerini düz olarak ördüğümüz zaman bakın şu şekilde çok muntazam çıkıyor. Ters yüzde de böyle düz alıyoruz. Şimdi ters yüzüne geldik artırma sıramızdan sonra. Bura örgümüzün ters yüzü. Bütün ilmeklerimizi burada düz örüyoruz. Birebir bir önceki modeli kurarken yaptığımız işlem uyguluyoruz arkadaşlar. Birbirini takip ediyor sıralar. Şimdi yine bir ters, iki düz, bir ters, iki düz şeklinde sıramızın sonuna kadar öreceğiz. Örgümüzü tamamen bu işlemleri yaparak devam ettiriyoruz arkadaşlar. Bakın daha da belirgin oldu. Şimdi bu sıramda da ters sıram. Burada da düzü düz, ters ters örüyoruz. Bakın düz, ters, düz, kenar ilmeğimizi de düz aldık. Ve örgümüzün devamında uygulayacağımız işlemler birebir aynı arkadaşlar. Bakın şöyle daha yakından göstereyim size. Daha önce ördüğüm bir bebek yeleğim var benim. Örgümüz büyüdüğü zaman tamamen bu şekilde duruyor. Bu biraz daha ince bir ip. Bu biraz daha kalın ip olduğu için daha belirgin durdu ve bu lastik modeli çok uyumlu oluyor bu modelde. Bu lastiği uygulamanızı öneririm arkadaşlar. Modelimiz bundan ibaret.
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğendiğiniz, yapacağınız bir örgü modeli olmuştur. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Takıldığınız bir nokta olursa yorumlar bölümünden bana yazarsanız seve seve sizlere cevap veririm. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Bir anlatım videosunda daha görüşmek üzere. Esenlikler diliyorum.